Herkese selamlar. Ben Muhammed. Minecraft Modlu Survival'ın on sekizinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlarsınız en son Ay'a gitmiştik. Ee, şimdi Ay'da e, pek bir şey yokmuş. O yaratıklar var sadece. Bir de uzaylı köylüler var arkadaşlar Ay'da. Ben uzaylı köylüleri size bir göstereyim. Ama göstermeden önce ben bir waystone yapmam lazım benim. Ee, şuradan şunları bir alalım. Biraz waystone yapalım mı? Bu bölüm Mars'a gideceğiz çünkü. Mars'a gitmek için ikinci roketi, şuradaki tier iki roketi yapmam lazımmış. Bizde tier bir vardı. Tier iki roket yapmak için de Mars'ta Dash Ingot denen bir e, şey var arkadaşlar. Maden. Şunlar. Bunları topladım. Mars'ta madene girdim. Mars'ta diyorum. Ay'da madene girdim. Ee, Ay'daydı. Bak, cümleler hepsini yanlış kurmuşum. Ay'daydı o Dash Ingot. Ay'daki madene girdim. Sonra buraya biraz sistem kurdum. Şu fırını falan yaptım. Bir şey yaptım. Şuradan oksijen şeyi zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi ee, bir waystone yapayım. Oradan Mars'a gideceğiz ama Mars'a gitmeden önce ben size Ay'daki köyleri bir göstereyim. Şuraya bir yol taşı yazalım. Waystone dediğim gibi kolay yapılıyormuş arkadaşlar. Şunu yaptıktan sonra her şey basit. Bir tane waystone yapılıyor direkt. Ee, aha, yani üst üste koyamamışız bak. Tamam, pardon. Obsidian'im nerede? Obsidian aşağıda mı? Obsidian burada. Evet. Çok güzel. Şeyim yok. Şunu yıkacağım olması şimdilik. Zaten Undergarden'a gitmiyoruz. Bomboş dünyaymış açıkçası. Güzel de. Hani daha adam boss'u eklememiş ve yanlış bilmiyorsam iki buçuk üç yıllık bir mod galiba. Belki daha önce bile olabilir. Ben, ben bile yanlış biliyor olabilirim hani ama niye uzun zamandır eklenmedi boss bilmiyorum. Neyse. İki tane bir waystone yapalım arkadaşlar şöyle. Ondan sonra bir aya yolculuğumuz başlasın. Şimdi waystone'lar önemli. Şuradan Ender gözünü de bırakalım. Ender incisi pardon. Mars'ta neler var neler yok hiç bilmiyorum. Araba yaptım Mars'ta dolaşırız diye. Şöyle bir araba yapılıyor. Var bir yarım saattir, yarım saat kırk beş dakikadır bunlarla uğraşıyorum yapacağım diye. Ondan video başlatmadım. Yani video o kadar uzun sürmesin diye. Ha, köylü uzaylılar diye kaydetmişim. Ha, böyle uzaylı köyler var. Bunlar farklı bir şey vermiyor. Direkt dümdüz normal köyler gibi arkadaşlar. Şeyler veriyor, eşyalar veriyor. Ondan size göstermedim buraları. Ha bak, aa tam bunları alabiliriz bak. Bunları alalım ki şunu alın. Iron Pillar. Neyse ne. Size ben bunu aa, demek ki bölümde alıp neyse ne dedim herhalde bir şeyler demiştim yine. Heh, nereden aşağı iniyor? Şuradan bir aşağı iniyor. Bak kütüphaneci. Aha, yıldırım yönlendirmiş. Gerçi bizde var. Sadakat üç olsaydı alırdım. <laughs> Başka da bir şey yok galiba burada ya. Aynen. Burası bu kadar arkadaşlar.
Bir sandık falan varsa bir tane daha. Onu alabiliriz belki. Burada, burada madenciler var. Tamam. Yani burada başka bir şey yok. Yukarı çıkıp şeye gidelim. Waystone'a bir bineyim. Lan Waystone'a bir bineyim. Waystone'dan bir şeye dönelim. Eve dönelim. Oradan şey yaparız arkadaşlar. Mars'a geçeriz. Hadi gelin. Mars'a geçelim. Ben zaten aracın yakıtını falan full doldurdum. Oğlum korktum lan. Iron Golem sıkışmış içine. Bakalım Mars'ta ne bekliyor bize? Mars'ta de, Mars'ta da yine böyle köyler vardır diye düşünüyorum ama. Pek enteresan şeyler olacağını düşünmüyorum yine. Mars'a gidiyoruz. Mars. Umarım şeyimiz yeter ya, oksijenimiz. Bayağı oksijen kastım ama. Bakayım. Ay, o nerede lan? Ha şurada. Şunlardan bayağı kastım ama. Oğlum kendimi göremedim lan. Oo. <laughs> Cryofear'a yapay zeka aracılığıyla Türkçe yama kurmaya çalıştım da olmadı. Yapay zeka yani ChatGPT şey oldu. Bir üst limite geçin dedi. Onu da kuramadık anasını satayım. <laughs> Aha. Mars. Hadi Mars'a yerleşelim. Bir de şu roketi kırmaya çalışacağım bir daha ya. Kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Bilmem ki. Yine etraf bir bug, buglandı. Şey gözük. Aa çok güzel lan, ay gözüküyor. Onu güzel düşünmüşler. Demek ki bir sonraki memleket gezegene gidince hem Mars hem ay gözükecek. Aha. Şöyle bir yavaşlayalım arkadaşlar da. Bu ne lan? Değişik yaratıklar var. F beşten bir çıkayım. F bir de basılıymış. Oğlum in lan şuradan. Seni kırayım. Aa tekrardan böyle geliyormuş. Öğrenmiş olduk. Bunlar bana mı saldırıyor? Aha. Ha bu ara End'e tekrardan döneceğiz. Bir çanta yapmamız lazım bizim çünkü. Hatta çantayı iki dakika göstereyim ben de. Şuraya çanta yazınca çıkıyordur herhalde. Ender Dragon çantası vardı burada. Aynen bak. Bunun özelliği ne? Gerçek savaşlar için sırt çantası, magma çantası, ahtapot çantası özellikle birleştirir. Artı olarak güç ve rejenerasyon verir. Ölümsüz olacaksınız. Tamam. Bir de bu çantalardan gece görüşü veren yok mu diye bir düşündüm ben. Onlara bir ara bakayım ya. Belki gece görüşü veren varsa kullanabiliriz de. Ben niye böyle mal mal geziniyorum şimdi? Ben araç ara, onunu araç yaptım ben o kadar bir araca bineyim. Öyle gidelim. Bir de şunlar ne? Bunlara bakmam lazım benim. Ben şimdi video dışı burada da maden ineceğim arkadaşlar. Yüksek olasılık. Buradaki değişik madeni de kastıktan sonra belki bu bile maden olabilir, bilmiyorum. İşte ben onları internetten bakıyorum modun wikisinden. Baktıktan sonra videoyu başlatacağız. Dur şimdi bunu benim yakıt doldurmam lazım. Şuradan bir yakıtlarımızı dolduralım. İki tane daha ver. Şöyle yakıtı dolduralım, gezinelim.
Çıkabiliyorsun değil mi? Aynen. Çok güzel lan. <laughs> Minecraft'ta araba sürüyorum. Bunu normal dünyada da sürebiliyorum galiba, biliyor musun? Ben normal dünyada da kullanırım bunu. Burada böyle enteresan yapı var mı yok mu bilmiyorum. Ondan bir etrafta gezinelim. Şimdi öbür türlü yavaş gezineceğiz arkadaşlar. Oğlum düş, düştüm. Düştüm de Allah'tan şey olmadı. Öbür türlü yavaş gezineceğiz. Yavaş gezinmeyi de hiç istemiyorum. İnşallah yapı falan çıkar karşımıza. Böyle dümdüz bomboş bir şey yapmamıştır inşallah. Bir Waystone çıktı. Waystone'dan ziyade her yerde Waystone. Waystone modu da her şeyle uyumluymuş arkadaş. Adam şaşırttı beni ondan. Hiç üşenmeden tüm modları uyum, uyumluluk yaptı herhalde. Helal olsun. Aha, bu da mı Waystone? Yok, bu Waystone değil. Aha. Mars'ta, Mars'ta buzullar. Okey. İçine bir girelim. Değişik bir şey vardır belki. Hadi gelin bir buzullara girelim. Gitme. Hmm. Bir sessizlik oluşturdum. Çünkü düşündüm acaba bir şey var mı yok mu? Şunlar mesela bir şey mi? Ya yoksa çıkacağım yani. Bir şey yoksa niye takılayım burada? Allah, Mars o zaman bomboş bir yer herhalde. İnşallah değildir de. Ya ben anlamadım. Mod ekliyorsunuz. Biraz da böyle hani çeşitlilik ekleseniz de değil mi? Ben Alex Caves modu falan da kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde ben Adastra'yı tamamladıktan sonra öbür gezegenlere gitmem lazım çünkü neler var neler yok yine merak ediyorum. Mars'ta bir şey yok diye orada da olmayacak değil. Herhalde. Hani ondan sonra Alex Caves modu kurup mağarada dinozor arayacağız sizle. Gerçi onlar için benim böyle bir chunkları sıfırladıktan sonra bile yirmi bin blok falan gitmem lazım galiba, bilmiyorum. Onları bulabileceğim, bulamayacağım onu da bilmiyorum da. Buluruz herhalde ya. Moddan bakarım ben yine ona. Nerelerde çıkıyor, ne yapılıyor falan filan diye. Ve size bir şey diyeyim mi? Harbiden burası bomboş galiba ya. Burada hiçbir şey yok buzullarda. Hocam Mars'ta bir tek sen mi varsın ya? Ne kadar işlevsiz bir şeysin. İçinden bir şey de düşmüyor. Yemek bari düşse anasını satayım. Adamlar koymuş Mars'a bir tane yeşil yaratık. Hiçbir vasfı yok. Bak arkamdan geliyor. Gelme. Sen zıplayabiliyor musun ben gibi? Zıplayabiliyormuş. Öğrendik, öğrenmiş olduk. Ee, Forest'a başlayacağım galiba yakın zamanda arkadaşlar. Bir arkadaşımla başlamak istiyorum. Arkadaşıma soracağım. Müsaitse başlayacağız. Müsait değilse başlamayacağız. Yani o öyle. O kadar. G T A dörde başlayabilirim. Onun ziyadesinde. Ondan ziyade. Onun ziyadesinde ne? Ondan ziyade. Outlast zaten devam ediyoruz. Dishonored var. Forager çekebilirim bugün. Ekstra Forager atabilirim. Öyle. Hani üç dört seriyi aynı anda götürmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok zorlanırsam o seriler bittikten sonra şey yapabilirim.
İki seriye falan düşebilirim belki. Bu ara aynen burada hiçbir şey yok. Biz bir araçla yine gezinelim. Yoksa bile dünyaya döneriz. Ya da End'e döneriz. End'de dediğim gibi ejder, ejderha kafasını alırız gemiden. Aldıktan sonra şeye geçeriz. Aman çantaya yaparım ben. Şunu da kur. Şöyle sürelim ya şunu. Valla şu modda şu an en sevdiğim... Oğlum ne oldu lan? Bir dakika. Bir daha açacağım onu da. Aha. Şarkı mı çalacak şimdi? Radyo modu var ama. <laughs> Radyo modu diyorum ya. Adas'tan ekledi radyo var ama. Şarkı falan çalıyorsa güzel yani. <laughs> Gerçi telif yemeyiz inşallah da. Oğlum ben aracın içindeyken yemek yemiyorum ama o kötü bak. Sağ tıklıyorum, radyo açılıyor. Benim yemek yemem lazım aracın içindeyken. Valla burada hiçbir şey yok gibi ya. Yoksa dediğim gibi şeye döneceğim. End'e. Yani tekrar buzul bulduk. Aynen. Aha. Bir şey yok dedik. Tamam. Bir şey yok dedik. Bir şey çıktı. Güzel. Demek ki varmış bir şey. Bir dolaşalım bakalım. İçinde neler var neler yok. Selam dost. Biz geldik. Yine köylü var galiba arkadaşlar. Kazan gördüm çünkü. Evet. Hiçbir şey yokmuş. Evet. Dünyanın en boş memleketine geldik. Geldik. Vallahi ben Mars'ın böyle olacağını bilsem hiç şey yapmazdım. Video video çekmezdim biraderim. Medusa tapınağı gibi tapınak eklemişler. İçinde hiçbir şey yok. Medusa bari çıkaydı içinden. Sinirlendim yani şu an. Umarım komple böyledir. Bir üç dört dakika daha gezineceğim. Böyleyse gideceğim. Ay yine doluydu ya. Ayda ne bileyim labirent gibi bir yere girdik. Zindan gibi daha doğrusu. Labirent ne? Ondan sonra abi yemek yemek istiyorum ben. Sen hala şey açıyorsun ya. Ondan sonra köylü uzaylıları gördük falan. İşte her şeyin ilki güzel diyorlar ya. Ay güzeldi, gerisi boş mu olacak acaba? Uğraşmamışım mod yapımcısı mesela. Bir dediğim gibi iki dakika daha falan dolaşalım arkadaşlar. Olmazsa End'e geçeceğim. End, Ender Dragon kafasını alacağım. Sonra aşırı güçlü oluyormuşuz. Ölüyor ya, bakacağım. Ne kadar güçlü oluyorsun, ne yapabiliyorsun. Aslında ondan sonra dedim ki Alex Caves modunu kurabilirim ya. Alex Caves modu güzel. Bayağı dinozor minozor ekliyor, bir şeyler yapıyor. Uğraşılmış bir modu yani. Adam belli ediyor her yerden uğraştığını.
Onları eklemedim ben. Onları niye eklemedim acaba ya? Onlar hata veriyordu bende. Ondan mı eklemedim? Bir şeyden eklemedim ben onları da. Neyse düzeltiriz. O dönem düzeltemedik. Şimdi nasıl düzelteceğiz gerçi de. Neyse. Hocam çıkamıyor musun sen buradan? Sen ne biçim araçsın ya? Ben memleketime dönüyorum abi. Ben dünyalıyım. Ben memleketime döneceğim hacı. Ben Mars'ı beğenmedim. Ama ben video dışında tekrardan Mars'a bir gelir maden kasarım. Yüksek olasılık burada maden vardır arkadaşlar. Ondan sonra şey döneriz. İşte öbür gezegen artık Merkür mü var ne var bilmiyorum. Oraya döneriz. Şuraya Mars diyelim. Mars dedikten sonra şuradan End'e gidebiliyorsak End'e gidelim bir. Allah Allah. Ha, enteresan. Allah Allah. Ne oluyor la? Aa. Ha. Oğlum ne oluyor? Ne yaşadım ben demin? Allah yaşıyoruz bir şeyler de. Ben de bilmiyorum ne yaşadığımı. Aslında şu madeni ben bir kıracağım ya. Çok merak ediyorum o ne. Şöyle Enderman'lere bakmadan hemen. Şunu bir kıralım arkadaşlar. Ha, Raw Silver. Evet ben bunu daha önce kırmıştım. Tamam. Şimdi hatırladım. Daha öncesinde kırmıştım ben bunu. Şuraya bir gidelim. Ben buraya portal yerleştirmedim mi ya? Portal diyorum, Waystone. Yerleştirdim diye hatırlıyorum ama demek ki yerleştirmemişim. Hmm, enteresan. Şurada bir ineyim. İki dakika şey oluşturacağım arkadaşlar şurada. Oluşturamıyoruz. Yanımda odun yok. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz mu? Evet yanımda odun varmış aslında. Olur öyle. Şöyle bir onu, şunları kıralım. Tuzak kapısı kuralım. Hemen yan dünyaya geçelim. Oradan bir şey arayalım olmazsa ya. Demek ki Waystone'lar burada çalışmıyor. İki dakika. Hemen bir End City arayalım. Oradan Ender aman Ender Dragon kafası bulalım. Oradan da çanta yaparız arkadaşlar bir tane. Zaten evde özelleştirilmemiş çantamın olması lazım. Bulmuştum bir tane daha, atmadıysam tabi. Çünkü atmış da olabilirim ben onu. Daha fazla çantaya ne yapacağım lan deyip böyle atmış da olabilirim. Hiç emin değilim ondan. Bununla niye girmedin, şu milyon arası niye sıkışmadın derseniz ışınlanmıyor öyle. Denedim ben. Bir ara. Sizden önce ben yine oynuyordum çünkü bir tane survival. Şöyle girebiliyorum sadece. Aynen. Aynen. Aha lan. Yine yakın çevrede doğdum herhalde. E, çok güzel.
Oğlum ne yakın çevresi la? Ben zaten buradan girmiştim ya. Var ya ben de bak aşırı farklı yerlerden girmiş gibi hatırlıyorum. Allah Allah. Tam şöyle dümdüz gidiyorduk. Çıkıyorduk karşımıza End City'ye. Doğru doğru. Oraya bir gidelim. Ender kafasını alalım arkadaşlar. Çantamızı yapalım. Özelliklerini merak ettim çünkü. Havada uçan ne deniyordu bunlar ya? Küçük bir şey vardı. Mikroskopik bir canlı. Su ayısı mıydı? Öyle bir şeydi. Havada uçan su ayıları var. <laughs> Şalkırlar var. Hiç sevmiyorum şalkırları. Ondan direkt şuradan kırabilir. Oğlum sen nesin? Hacı Cavcav. Şunu şöyle kırsam envanterime gelir mi? Geldi. Çok güzel. İyi, geri dönebiliriz arkadaşlar. Zaten end, end de bu kadardı. End'de de pek bir şey yoktu. Ondan uğraşmayalım hiç. Geri dönelim. Oğlum şu an şeyi şokunu yaşıyorum hala ya. Mars'a gittik o kadar biraderim. Mars'ta hiçbir şey yokmuş ya. Mars'ta nasıl hiçbir şey olamaz ben bilmiyorum. Enteresan yani. Gerçekten tuhaf. Ben şunu şuraya koyayım da. Oğlum buna değil lan şunu. Heh. Ve sonra oraya bir koyalım. Oradan tekrardan eve gidelim. Dediğim gibi çanta manta yapalım, bir şey yapalım. Ee, şunu at. Şimdi magma çantası ne veriyor ama? Magma. Magma küpü. Ateş hasarına karşı bağışıklık veriyor. Okey. Ee, tamam. Bu nasıl yapılıyor? Cehennem gezgin sırt çantası. Özellik vermiyor. Enderman'e bakmak onu kızdırmıyor. Ya şey bakıyorum da şöyle gece görüş veren var mı diye yani. Galiba gece görüş veren yok arkadaşlar. Aynen. Maalesef. Aha. Nasıl? Ya. Of ya. Vallahi bir tane çanta veriyor. Anasını satayım, o da madenlerde bulunuyor. Yapılmıyor. Ben ne anladım bu işten kardeşim ya. Şuraya end başka yer diyeyim şöyle de. Kafam karışmasın. Hemen eve dönelim. Makasım var mıydı benim? Benim dışarıda makasım vardı. Makasla çantayı kesiyoruz. Ne kadar mantıklı değil. Boş verin. Onu sorgula. Aa dur, ben bunu nasıl yapıyorum ama? Ya vallahi billahi var bak kendime küfür edeceğim şimdi ya. İşte ejderha nefesi almadık o gün. Dedik ejderha nefesi ne işimize yarayacak ya falan dedim kendimce. Bak ne işimize yaramış ejderha nefesi işte.
Armut gibiyim ya. Vallahi bak. Şu an aşırı tuhaf. Hiç, hiç böyle enteresan yani. Mal oldum şu an. Ah ulan. Bu da tost makinesine benziyor. Şu an videoda iki fail yaşadım. Mars'a gittim, hiçbir şey çıkmadı. Çanta yapmak istedim, onu da yapamadım. Benim için berbat bir video oldu şu an. Neyse, yapacak bir şey yok. Her zaman iyi video iyi çıkacak diye şeyler olmuyor. Düşman yaratıklarının yakındayken hız efekti verir. Şu an kendim berbat hissettim ya. Vallahi bak. Şu şeyi nasıl yapıyoruz acaba? Tier üç rokete bakalım bari de. Üçüncü seviye rokete. En azından Merkür'e falan nasıl gideceğimizi bilelim. Neyden yapılıyormuşsun sen? Üçüncü seviye Ostrom blok. Ostrom'u nereden yapıyorum ben? Mars Ostrom var. Tamam, Mars'tan böyle bir maden buluyormuşum arkadaşlar ben. Yine benim hayatım Mars'ta geçecek o zaman. Uzayda yaşayacağız. Neyse, şunu burada sürebiliyoruz mu? Vallahi sürebiliyoruz abi. Bak tek keyfim şu an şu ya. Efsane bir araç birader. Uçmak yerine ben bunu kullanırım bundan sonra. Bir de bir arkadaşımız yazmıştı. Abi demişti, şey yapar mısın? Ee, silah modu yapar mısın demişti. Zaten burada silah var. Onu ben bir yapayım olmazsa. Gatling miydi neydi ismi? Evet, şu an yine götü olmayalım da. Var diye hatırlıyorum. Hemen bakayım. Ee, nerede? Onu bulacağım. Oğlum onu bari bulayım lan. Yapma lan. Aslında ben baştan baş tekrar baştan başlasak diyorum ya. Aşırı güçlü olduk ya şu an. Biraz bana sıkıcı gelmeye başladı ondan. Bence baştan başlayabiliriz arkadaşlar. Ya da tek git tarzı direkt bir mod mu indirsem? İşte Hexxit'tir, tek gittir. O tarz bir mod mu indirsem? Güzel olacağını düşünüyorum. Oğlum Geplin nerede? Ha, burada. Ee, tamam. Gatling. Bunu yapalım bir. Arkadaşlara göstereyim silah modu ne olduğunu. Ee, demir ver bana. Çubuk ver. Bir de şuradan şey alacağız. Ruh. Ruh kumu. Ruh. Neydi? Ne ruhuydu lan? Dur bakayım bir merak ettim. Ha, son ruh. Tamam. Onu da alalım. Buralarda var mı? Yukarı kadar çıkacağız mı?
Vallahi yukarı kadar çıkacağız herhalde. Ender yumurtasını alıp ejderha nefesini alamadım. Kafama sokayım. Hayırlı olsun. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum ben... Aa, şuraya koydum pardon tamam. Bir tırstım, onu da mı almayı unuttum acaba dedim de unutmadım. Doğru. Şuradan alalım. Bunu yapalım. Bir de bunun mermisini yapmam lazım. Hangi mod bu? Neyse ne. Ee, mermi nasıl yazılıyordu ya? Armor muydu? Ne armor oğlum? Vallahi mermi unuttum. Hep bir şeyler unutuyoruz ya. İki tane mermi türü vardı da. Ondan. Biri samuray modundaydı. Biri bu moddaydı. Hangisini yapmam lazım? Silver bir şeydi gerçi de. Bullet. Bullet tamam. Aynen bunu yapmam lazım. Ee, demir, barut. Barutumuz Allah'tan topladık. Yeteri kadar barutumuz var. Gerçi burada az var herhalde. Buradaki barutlarım yok. Nerede benim buradaki barutlarım yok. Aşağıda demek ki hepsi. Bir barutları alalım. Ama bu silahların hiçbiri o kadar güçlü değil arkadaşlar. Ondan ben pek sevmedim. Beni açmadı. Şurada yapalım hatta. Aha. Az veriyor ya. Bak şimdi. Pek güçlü değil. Bunu neyin üstünde deneyebiliriz? Ha, bak çok güzel. Bunu şimdi neyin üstünde deneyebiliriz? Hadi gelin Mars'a gidelim. En azından Mars bir boku yarasın. Oradaki yaratıkların üstünde deneyelim de. Şey olmasın böyle bir. Boşa gitmesin yaptığımız mermiler falan. Mars'a silah götüren ilk adam olacağız biz de. Tamam. Şimdi ararım. Siyah ama yeşil zeyn şeyler çıkmaz, uzaylılar. Spawn olur herhalde şimdi değil mi? Bu video benim full fail olmam için var yüksek olasılık. Ben artık öyle düşünmeye başladım. Oğlum demin karşımıza çıkan uzaylılar şimdi çıkmıyor. Dalga mı geçiyorsun canım? Sen de bir dur ya. Arayalım etrafta bakalım biraz. Aa harbi oğlum. Demin etrafta çıkan uzaylılar yok şimdi. Vay anasını. Benim silah yapmamı beklemiş hepsi. Aha çıktı. İyi bari. Oğlum dur lan. Sakin. Şimdi babuş. Öldün mü acaba sen? Yoksa sadece geriye mi tepildin?
Bak hasar yiyor. Ha, öldü. Ama çok güçlü değil dediğim gibi arkadaşlar. Bu berbat bir silah. Ben bunu Game Mode'da denemiştim çünkü merak edip. Aşırı güçlü bir silah yapsalar zaten aşırı dengesi bozulurdu oyunun yüksek olasılıkla. Ondan yapmamış olabilirler. Bir de şuradaki waystone'ları alsam mı ya? Aa, gerçi burada güzel itemler çıkıyor değil mi? Ben bir buraya çıkmam lazım. Burada harbi sağlam itemler çıkıyor. Ondan dolayı şöyle. Ha, e, işin enteresan kısmı burada da fall damage yiyoruz ha. O da tuhaf. Yer çekim yok diye fall damage yemeyiz diye düşünüyordum. Ama yeniyormuş. Çok değil tabii. En aşağı düşersem yerim. Şunu da kıralım. Az kaldı. Hadi. Heh. Sen de kıralım. Ben de var ya, belki buradaki şey çıkar diye geldim. Olmadı. Neyse, canımız sağ olsun. Ben bu full bu videoda full şey oldum arkadaşlar. Ee, fail oldum. Hiçbir şey yok. Koskoca Mars'a adamlar hiçbir şey eklememiş. Ben yüksek olasılıkla buradaki madenlere girerim. Ee, maden toplarım biraz. Madenler çok karanlık ve içinde hiçbir şey yok. Sadece demir var. Bir de o çıkacak olan madenden var. Yüksek olasılık. Çünkü ayda öyleydi. Ayda öyleyse Bursa burada da öyledir. Ondan dolayı pek çekmeye gerek yok. Yani kusura bakmayın, bu videoda böyle oldu. Sırf ay modu yüzünden iki defa video sildim. Ne yapalım? Modlu Survival'ın ikinci sezona gelmiş demek ki. Bir üç dört bölüm daha çekeyim. Ondan sonra bitireyim sezonu. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum efendim.